Atlas Akademi'den herkese tekrardan merhaba. on birinci sınıf kimya çözeltiler konusunu çektik. Sıra kimya ve enerji ünitesinde. Bir sonraki videomuz entalpi olacak ama kimya ve enerji ünitesine güzel bir giriş yapalım. Ne gelecek aklımıza? Sistem ve çevre. Sistem deyince sistem, ortam, evren, bunlar hakkında biraz, bunlar hakkında biraz arkadaşlar bilgi sahibi olalım. Bir, bir cismin ya da sistemin, bir cismin ya da sistemin iş yapabilme yeteneğine ben enerji diyorum. Enerji diyorum. Fiziksel ve kimyasal değişmelerde ısı değişimi, bak ısıdan bahsediyor. O zaman ne diyeceğim? Isı Latince termo. Araştıran bilim dalı kimya üzerine olduğu için termo kimya olarak adlandırılıyor sevgili arkadaşlar. Şimdi peki sistem, ortam, evren. Sistem deyince aklımızda üzerinde, şimdi öncelikle bir göstereyim. Sistem şu alanda, şu kutucuk içerisinde sistemleri. Sistem bizim deney yaptığımız yerin adı. Sistemi dışarıdan etkileyen bir ortam var ve bunların hepsini ve bunların hepsini içine alan ne var? Bir evren var sevgiler. Peki sistemin tanımı ne hocam? Üzerinde üzerinde araştırma yapılan üzerinde araştırma yapılan evrenin bir kısmı. Evrenin bir kısmı. Peki ortam ne? Sistemin sistemin içinde bulunduğu yer. Peki evrende e zaten evrenin ne olduğunu biliyoruz. Ortam artı sisteme de biz hepsi, zaten ortam kalan kısım oluyor. Dünyayı oluşturan bir kısım. Daha dünyanın daha büyüğü. Bütün gezegenler hepsi, artık coğrafyaya da girmeyelim. Sistemlerin sınıflandırılması. Ben izotermal, izokorik, izobarik, izole sistemlerden bahsedeceğim. Bir sisteme dışarıdan ısı enerjisi girebiliyor. Karşısında madde girip çıkabiliyor. Eğer açık bir sistemse ortamdan etkiliyor. Açık bir sistemse madde ekleyebilirsin. Atıyorum içerisinde bir tane kimyasal var. Üzerine başka bir kimyasal eklediğin zaman dışarı ısı çıkabilir ama kapalı bir sistemde, kapalı bir sistemde bunu yapamazsın. O yüzden madde ve enerji, bak madde ekleyebileceğin, yani kapalı bir sisteme dışarıdan bir madde ekleyemezsin ama açık bir sisteme madde ekleyebilirsin. Yani madde ve bakın burada madde var. Enerji alışverişi olan sisteme ben açık sistem diyorum.
Açık sistem. Kalem az yazdı. Hemen değiştiriyorum. Devam ediyorum. Şimdi açık sisteme ne örnek verebiliriz? Şimdi açık sistem bir kere insan vücudu. İnsan vücudu açık bir sistem. E zaten sürekli ör- örnek gıda alıyorsunuz, hap alıyorsunuz, su içiyorsunuz. O yüzden insan vücudu açık bir sistem. Dışarıdan madde alışverişi var. Başka yapraklar, güneş enerjisi, su gibi, okyanus açık bir sistem. Sadece enerji bak, madde yoksa kapalı bir sistem. Madde yoksa ben buna kapalı bir sistem diyorum. Örnek vermek gerekirse kapalı sistem örneğin pil. İçerisinde bakır, nikel, kobalt, civa gibi kimyasal malzemeler olan bir pil var. Başka örneğin bir top. Bizim kapalı sistemlerimizde örnek verebileceğimiz maddeler arasında peki, peki izotermal, izotermal sisteme ne diyeceğiz bak? İzotermal. Termal deyince, termal deyince aklıma ne geliyor? Sıcaklık geliyor. Yani sıcaklığı sabit olan sistem. Sıcaklığı sabit olan sistem örneğin insan vücudu. Madde ve enerji alışverişi oluyor. İzokorik, izokorik sistem. İzokorik sistem deyince aklımıza hacmi, hacmi değişmeyen, hacmi sabit olan sistem. Örneğin düdüklü tencere. Örnek verebiliriz. Kapalı bir şekilde. İzobarik, bar, bar deyince benim aklıma ne geliyor? Bir basınç birimi. O zaman basıncı sabit olan sistem. Peki izole sistem madde ve ne madde ekleyebilirsin? Madde ve enerjisi sabit, ekleme yok. Ne madde ne enerji, hiçbir şekilde o öyle kendini bırakmış. Hiçbir şekilde bir madde veya enerji eklemesi yok. Soru bir. İzole sistemlerde madde miktarı sabittir. Az önce söyledim. Doğrudur. İzole sistemde iç enerji sabittir. Hiçbir ekleme yok. Dışarı enerji olarak çıkmıyor. Doğrudur. Açık sistemlerde, açık sistemlerde madde ve enerji alışverişi vardır. Doğrudur. İzotermal sistemlerde madde miktarı sabittir. Hayır, sıcaklık sabittir. İzole sistemler, izole sistemler aynı zamanda izotermal olabilir. Yani sıcaklığı da sabittir. Doğrudur. Kapalı sistemlerde, kapalı sistemlerde madde miktarı kapalı olduğu için herhangi bir madde ekleyemiyorsun ve madde miktarı sabit diyoruz sevgili arkadaşlar. İzokorik sistemlerle ilgili aşağıda verilerden ifadelerden hangisi yanlıştır? İzokorik. İzokorik sistem deyince, izokorik sistem deyince ben hacmi sabit olan sistem.
Hacmi sabit olan sistem olduğunu zaten biliyordum. Barik, bar, basınçla ilgili, izotermal sıcaklığı sabitti. İzole sistem zaten madde ve enerji alışverişi yok. Doğrudur hacmin sabit olduğu sistem. Sistemle ortam arasında ısı alışverişi olabilir. Sadece hacmi sabit. Madde alışverişi. Hacmi sabitse madde eklersen hacmi artar. O yüzden arkadaşlar madde madde alışverişi madde alışverişi gerçekleşebilir mi? Pardon. Madde alışverişi gerçekleşebilir mi? Hacim sabitse madde alışverişi hacmi değiştirmediğin müddetçe hacmi değiştirmediğin müddetçe madde alışverişi evet gerçekleşebilir. Sıcaklık daima sabittir. Hayır. İzokorik sistemlerde hacim daima sabit olduğu için cevabı biraz durduk ama denizde olduğunu güzel bir şekilde bulduk. Termodinamiğin sıfırıncı kanunu deyince aklıma sıfırıncı kanuna göre aralarında ısı transferi olmayan cisimlerin ısı bakımından sıcaklıkları ile ilgileniyor. <clears throat> Sıcaklıkları daima sabittir. Bizi daha çok ilgilendiren termodinamiğin birinci kanunu. Termodinamiğin birinci kanunu diyor ki bir evrende termodinamik şunu diyor ki yoktan var edemezsin, vardan da yok edemezsin. Kaybol, kaybolmaz. Ne olur? Atıyorum bir madde ısı enerjisini atıyorum oksijenle yanması sonucu bir anda madde yanıyor ama kayboluyor mu? Hayır, dışarıya ısı çıkıyor. Yani enerji çıkabiliyor. O kaybolmuyor. Karşında enerji olarak çıkabiliyor. Enerjinin korunumu kanunudur. Evrendeki toplam enerji, evrendeki toplam enerji sabittir arkadaşlar. Toplam enerjiden. Enerjiler birbirleri arasında değişebilirler ama toplamı her daim sabit. Sistem ile ortamda meydana gelen ısı, ısı değişimi, ısı değişimi miktarı eşittir. Eşitlikten bahsediyor. Enerji bir formdan başka bir forma dönüşebilir. Ne dedik? Madde ne oldu? Isıya dönüştü. Eksotermik ısı veren tepki sisteminin iç enerjisi azalır. Eksotermik iç enerjisi, ortamın enerjisi artar. Çünkü ortama enerji veriyor. Dışarıya enerji veriyor. Eksotermik ısı verendir. Endotermik ısı alandır. Üçüncü soru. Sözel sorulardan zorlanıyorsunuz diye daha çok sözel soru çözmeye karar verdim ama devam edelim. Rüzgar hangilerinde enerji dönüşümü gerçekleşir? Hangilerinde enerji dönüşümü? Rüzgar güllerinden elektrik üretim. Rüzgar gülleri hareket enerjisi. Hareket enerjisiyle oluyor. Elektrik üretimi elektrik enerjisine bak. Termodinamik budur işte. Şu kalem elime bulaştı. Elektrik enerjisi.
Gördük mü? Araba motorunun çalışması. Arabanın içerisinde kimyasal benzin var. Yani kimyasal enerji neye dönüşüyor? Araba çalışmaya başlıyor. Hareket enerjisine. Arabaya hareket sağlıyor. Pilin çalışması. Pilin içerisinde bakır, nikel, kobalt gibi kimyasalların olduğunu zaten söyledik. Yani kimyasal enerji neye çalışıyor? Neye dönüşüyor? Elektrik enerjisine dönüşüyor. Yani hepsinde bir enerji dönüşmesi var mı? O zaman hepsi, biz hepsini nasıl işaretleyeceğiz? Edirne'yi bir, iki ve üç olarak işaretleyeceğiz. Sabit basınçlı bir sistemde üç yüz elli sekiz kilojül, üç yüz elli sekiz kilojül iş yapılıyor. Sistem dışarıya iki yüz on altı kilojül ısı veriyor. Şimdi, şimdi bir bakalım. Delta U iç enerji değişimi neye eşitti? Enerji artı işe. Ama enerjinin artı mı eksi mi olduğunu şimdi bir bakalım bir. Bir Q'muz var, bir de işimiz var. Şimdi bir sistemde üç yüz elli sekiz kilojül iş yapılıyor. Yani iş yapılıyor. Sistem dışarıya ısı veriyor. Yani sistem o ısıyı kaybetmiyor mu? Sen bir yere para verdiğin zaman, bir yere para yatırdığın zaman, atıyorum cebinde yüz lira bir para var. Arkadaşın yirmi lira bir borcu var. Dışarıya yirmi lira para verdi. Ne olacak? Eksi yirmi olacak. Senin, senin cebindeki para seksene düşmeyecek mi? Yani dışarıya vermedin mi parayı? O zaman eksi iki yüz on altı kilojül diyeceğim. E bir de sistemde üç yüz altmış kilojül iş yapıyor. Sen atıyorum bak sol tarafta da çok güzel bir şekilde yakalamışız. Sporcu var. Spor yaptığın zaman, iş yaptığın zaman kendi içerisinde vücudunun kasları ne oldu? Daha bir genişledi. Yani sen kazandın. Artı üç yüz elli sekiz kilojül değil mi? Yani delta U, delta U eşit değil mi arkadaşlar? Artı üç yüz elli sekiz eksi iki yüz on altıya. Tabii kilojül parantezinde. Devam ediyorum. üç yüz çıkaralım. yüz kırk iki, yüz kırk iki artı yüz kırk iki kilojül. Bu da, bu da Ceyhan şıkkında var. Aman gidip de eksi işaretlemeyin. Bu kadar emek, bu kadar formül, bu kadar bilgi karşısında yanlış işaretlemiyorsunuz. Ve ben hemen beşinci soruya geçiyorum. Ne diyor beşinci soru? Şekildeki sistemde iki yüz kilojül ısı verildiğinde, hani şunu söyleyeyim. Konu bazında dışarıya iş veriyor, iş alıyor, enerji veriyor, enerji alıyor. Bunlardan konu bazında bahsetmek istemedim. Sorularda bahsetmek istedim. Neden? Çünkü istediğim kadar anlatayım, soruyu görmeden öğrenci yapamıyor. Ben de boşuna anlatmayayım dedim.
Onlarca soru. Hadi bakalım. Şekildeki sisteme iki yüz kilojül ısı verildiğinde sistemin enerjisi üç yüz kilojül artıyor. Delta U formülümüz delta U. Q ne? Isı. Enerji neyse. V ne? İş. Şimdi bakalım. Şimdi bakalım. Q'muz ne bizim? Q'muz pozitif mi? İşimiz pozitif mi? Negatif mi? Güzel bir şekilde bakalım. Q P. iki yüz kilojül ısı verildiğinde sisteme veriliyor bak. Sistem kazanıyor. Sistem bunu kazanıyor mu? Değil mi? Sana bir şey ver. Sen kendini sistem olarak düşün. Ortam olarak düşünürsen eksi iki yüzden. Sisteme. Şimdi sistem olarak şuradaki sistemden bahsediyoruz. Sistem iki yüz kilojül ısı kazandı mı? Artı iki yüz değil mi? Çok güzel. İç enerjisi de hani iç enerji delta U. İşi bilmiyorsun. Delta U hakkında ne diyebiliriz? üç yüz kilojül artıyor yani. A, bu delta zaten deltayı görenler hocam niye bu deltayı koyuyor? Bu delta farktır. Başlangıçla bitiş arasındaki fark. Bak üç yüz kilojül başlangıçtan bitişe kadar üç yüz kilojül artı üç yüz kilojüllük bir artış gerçekleşmiş. Yani yerine koyalım. üç yüz kilojül eşittir Q iki yüz kilojül artı W artı yani iş. Yani iş buradan kaç çıkıyor arkadaşlar? yüz kilojül. Şimdi şıklara bir bakalım. Hangileri doğru? Yapılan iş sıfırdır. Yapılan iş yüzdür. Yanlış. Sistem, sistem ortama iş yapmış. Sistem ortama iş yaptırmıştır. Hayır. Biz burada sistem içerisinde baktık. Sistem ortama değil, ortam sistemi iş yaptırmıştır. Ortam sistemi iş yaptırmış. Bak üçüncüsü zaten bak şık daha görmeden, inanın daha görmeden kendim kurdum. Bu da bir başarı hikayesi. Yalnız üç sevgili arkadaşlar hangileri doğru? Ben de bunu F şıkkı diyeyim madem şıklar yok. Bu şekilde yapıp altıncı soruya sessiz ve sakin bir şekilde geçiyorum. Hani hocam çok bağırıyorsunuz diyenler için yapacak bir şey yok arkadaşlar. YouTube'un altında sesi kıs. Sesi biraz kıs. Bazıları uyandırmak için bağırıyorum. Başka bir anlamı yok. Ses tonum bu değil. Uyanmamız lazım. Uyuyanlar geride kalıyor. Bir sistemde yüz altmış kilojüllük ısı sistemden ortama aktarılırken delta U sistem için bakıyorum. Q P artı W. Şimdi Q P'yi gelin bir bakalım. Yani yüz altmış kilojüllük ısı sistemden ortama. Sen kendine ne için? Sistem gözüyle bakıyorsun. Ortama gitti. Kaybettin. Eksi yüz altmış. Eksi yüz altmış kilojül. Kaybettiği için sistem eksi oldu. Negatif. Peki bir de iş var. Sisteme karşı altmış beş kilojüllük, yani bu sistem yaptığı için artı altmış beş kilojül diyeceğiz. Şimdi bir bakalım. Gelin toplamamızı çarpmamızı yapalım. Delta U eşittir eksi yüz altmış kilojül artı altmış beş kilojül. Buradan da arkadaşlar yüz altmış eksi yüz eksi doksan beş, özür diliyorum. Eksi doksan beş kilojül olarak Ceyhan şıkkında altıncı sorumuzun cevabını hızlı bir şekilde buluyorum ve yedinci sorumuza hızlı bir şekilde geçiyorum. Bir sistemde yüz joule ısı sağlanıp ortama kadar, buna göre sistemin iç enerji sistemin iç enerji değişimini kaç jüldür? Delta U, bakın hepsini tek bir formülden soruları yapmak bu kadar kolay. Çok soru çözüyoruz. Neden? Kafa karıştıran bir konu. Çok tarzı var. Birbirine benziyor ama çok fazla tarzı var. Q P'ye bakalım. W'ye bakalım. Hep aynı formül. Bir sistemde yüz joule ısı sağlanıp yüz joule ısı sağlanıp bak ısı sağlamış, sistem ısısı sağlanmış mı? Artık senin mi o? Bitti. Artı yüz joule diyor bak burada, dikkat. Ortama karşı, ortama karşı bakın sisteme karşı deseydi pozitifti. Ama bu sefer artık iş ortama karşı yapılıyor. O yüzden sistem, senin delta U'yu sistem olarak bakıyorduk Atlas Akademi öğrencileri. O yüzden ortama karşı yapıldığı için eksi kırk ne diyor? Joule diyor. O da joule diyor. Joule olarak işaretliyoruz. Q P artı yüz, W eksi kırk. Buradan da altmış artı altmış jülü artı altmış jülü hızlı bir şekilde bulup Ceyhan şıkkını işaretliyoruz sevgili